Değiliz demiş Ayhan Elikara. Mesajlarınızı okuyacağımı söylemiştim. Adalet ve Kalkınma Partisi borazanlığını bırak Erkan Tan. Sinan Bey'i dinle <laughs> demiş. Doğruları anlatıyor. Kültürün artsın dinle de demiş.
Aman estağfurullah.
<laughs> Mehmet Fuat Durak Boğazlayan Yozgat'tan. Allah razı olsun, her şeyi doğru anlattı ama görene kardeşim görene demiş Rize'den bir seyircimiz. Sabahtan beri Orta Doğu'yu orayı burayı konuşup eleştiriyorsunuz ama 2 gün önce Diyarbakır'da polis kurşunuyla vurulan genç Kürt kızı için, pardon, Kürt genç için ağzınız açılmıyor. Çünkü öldürülen Kürt çocukları olunca AK Parti ile bir oluyorsunuz demiş bir seyircimiz.
Şimdi o konuyla ilgili izin verirseniz birkaç şey ifade etmek istiyorum. Kürt vatandaşımız bizim vatandaşımız değil mi? Bizim canımız, bizim ciğerimiz değil mi?
Evet.
Allah aşkına böyle şey,
Bu kavram vatandaşlıktır diyorsun. Yani Kürt, Türk, o bu değil.
böyle bir mantık olabilir mi? Her bir insanımız bizim için kıymetlidir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu memleketi severken bu memleketin bir parçasını sevmiyoruz. Tamamını seviyoruz.
Evet.
Ve hiç kimsenin kökenine bakmayız biz. Bu kökenden geliyor, öteki başka kökenden, bu buralıdır, öteki şuralıdır gibi bir anlayış olabilir mi? Çanakkale'de biz yan yana mücadele ederken kim kimin Allah aşkına soyuna sopuna baktı?
Evet.
Bu soy sop meselesini bu memleketin başına Sayın Başbakan açmıştır. Bilmem kaç tane etnik köken var diye saymıştır. Her meselenin mutlaka getirip işte CHP ile bu anlamda çekişmesinde de soya sopa inanca bağlamıştır. Başka konularda da bizim için hangi vatandaşımız olursa olsun değerlidir. Bizim için Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes değerlidir. Bu vatandaşlarımıza karşı yapılan yanlışlığın da biz karşısındayız. Ama polise sıkan vatandaşımız bile olsa, polise kurşun sıkan, askere kurşun sıkan, daha karnında 8 aylık bebeği ile beraber can veren ve onlara kurşun sıkanların da biz karşısındayız.
Evet.
Hiç kökenine bakmayız. Kökeni ne olur olsun teröristin biz karşısındayız. Vatandaşımızın yanındayız.
Dış politikada doğrularımız da var Sinan Bey. Aldığımız <clears throat> risk de var. Eleştiriler de ölçülü olmak lazım. Lütfen AK Partili olmakla beraber yine de konuğunuzu dinledim demiş bir seyircimiz. Yani
Şimdi bakınız, ben her zaman ifade ediyorum. Örneğin Sayın Başbakan Mısır'a gittiğinde ben bir Türk, aynen Twitter'dan şu mesajı yazmıştım.
evet.
Bir Türk Başbakanının Mısır'da bu şekilde coşkulu karşılanmasından gurur duydum dedim. Şimdi bakınız.
Evet. Daha ne diyeyim diyorsunuz ya.
Daha ne diyeyim? Ben hangi partiden olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Başbakanının Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt dışında prestij kazanmasından her zaman gurur duyarım. Biz başarıya her zaman başarı demişiz, yanlışa da yanlış demişiz.
Evet.
AK Partili kardeşlerimizden ricam şudur. Yanlışa lütfen yanlış deyin. Suriye politikamız yanlış.
Yanlış öyle mi?
Bunu ifade edin. Bundan çekinmeyin. Yani Biat kültürü bu kadar sizi şey yapmasın. Yanlış olan bir şeye yanlış deyin. Savaşa hayır deyin.
Hayır, zaten biatta da bu var yani. Şimdi biatı da yanlış anlıyorlar herhalde. Hani siz hep kızıyorsunuz ya, okumuyorlar, öğrenmiyorlar diye seyircilerimize haklısınız aslında. Biatta da yani
Hayır, seyircilerimize kızmıyorum. Vatandaş.
okumuyor diyorsunuz. Yani biatta her işe evet demek yoktur yani.
Hayır, vatandaş her zaman şöyle, vatandaş her zaman haklıdır. Kendi çerçevesinde haklıdır. Eğer bir konuda bizimle aynı düşünmüyorsa demek ki ona yeterince gidememişiz, yeterince anlatamamışız. Ama anlatacağız.
Anlayacağız.
Anlatacağız.
Suriye politikasının nesi yanlış kardeşim? Adam kendi halkını her gün öldürüyor. Televizyonlarda bu düzenli olarak yayınlanıyor. Şimdi parantez açıyorum ben, düzenli yayına da siz dikkat çektiniz. Niye bu kadar düzenli dediniz?
Evet.
<laughs> Bu hiç mi ilgilenmeyelim canım demiş.
Fazla düzenli yalnız.
Öyle mi?
Irak'ta da her gün binlerce insanımız ölüyor. Peki o vatandaşımıza soruyorum. Bahreyn'de düzenli olarak öldürülen vatandaşlarımız niye yayınlanmıyor? O Bahreyn vatandaşlarının o resimleri, o şeyler niye yayınlanmıyor?
Evet. O insanlar diyelim, evet.
O insanlar niye yayınlanmıyor Allah aşkına? Bana gazetelerimize bir bakalım, televizyonlarımıza bir bakalım. Orada hiç öldürülen insanlardan hiç bahseden var mı? Veya Irak'ta her gün insanlar öldürülüyor. Artık sıradan istatistik haline geldi. Hiç onlara bakmıyorsunuz. Geçenlerde Pakistan askerlerine saldırı yapıldı. Bilinçli bir saldırı yapıldı ve 28 tane Pakistan askeri öldürüldü. Bunlar Müslüman değil mi? Pakistan İslam dünyasının değerli bir parçası, üyesi değil mi? Şimdi bizi Suriye'ye sokmaya kafaya koymuşlar ya, o yüzden basından da her yerden böyle bilinçli bir propagandayı yürütüyorlar. Maalesef Türkiye'de dengeli bir basın kalmadığı için, alternatif haber alma kaynakları çok fazla olmadığı için vatandaşlarımız da ister istemez inanıyor. Her gün çünkü orada zulüm görüyor, her gün orada baskı, öldürülen insanları görüyor.
Görüyor.
Hiçbir zaman öte tarafı meselenin gösterilmiyor.
Suriye'de, Mısır'da, Libya'da, Irak'ta Yahudiler ve Amerikalılar rejim değiştirip kendi rejimini oturtuyorlar. Başka bir izahı yok kardeşim bunun. Anlamıyor musunuz demiş. Bu kadar basit mi konu?
Bu kadar basit. Basit bir soru sorayım vatandaşlarımıza.
Bu kadar basit öyle mi yani? Katılıyor. Yahudiler ve Amerikalılar.
Basit bir soru sorayım. Suriye'de rejimin değişmesi kimin işine gelir? Türkiye'nin işine gelir mi? Gelmez.
Niye? Ya adam diktatör, bunun babası 20 yıl terörist başını Suriye'de oturtmadı mı?
Niye gelsin? Peki 20 yıldır bunu bilmiyor muydunuz? Dün kardeş Esad değil miydi? Bugün kardeş olmuş ama. Dün kardeş Esad'ınız değil miydi? Sarışmıyor muydunuz? Kucaklaşmıyor muydunuz? Ortak Bakanlar Kurulu yaptığınızda Hama katliamı yok mu? Olmamış mıydı? Dün o Esad'ın oğlu Esad değil miydi sizin kucağınıza kucakladığınız?
Evet.
Ne oldu birdenbire? Şimdi bakınız.
Rejim değişikliği bizim işimize, kimin işine gelir?
Rejimin bizim İran'ın işine gelir mi? Komşulara bakıyoruz. Gelmez. İran'ın işine gelir mi? Gelmez. Lübnan'ın işine gelir mi? Gelmez. Ürdün'ün işine gelir mi? Gelmez. Kim kaldı geriye?
Ya niye gelmez? Belki gelir efendim. Adam gibi bir adam gelir belki.
Kim kaldı? Kim kaldı geriye? İsrail kaldı. İsrail'in işine gelir. Şimdi samimiyetsizlik burada. Biz hep bunun uyarısını yapıyoruz.
Yani İsrail'in işine niye gelir yani? Onlar niye?
Niye gelir onu söyleyeyim. İsrail tarihinde ilk defa kime yenildi? Hizbullah'a yenildi. Hizbullah'ı kim destekliyor? Suriye destekliyor. Suriye'de bir rejim değişikliği gelir ve Batı yanlısı bir rejim gelirse kimi desteklemeyecek? Hizbullah'ı desteklemeyecek. Başka kimi desteklemeyecek? İran'ı desteklemeyecek. İran'ın bölgedeki en yakın müttefiki kimdir? Suriye'dir. İran'ın bölgedeki en yakın düşmanı kimdir? İsrail'dir. Suriye'den sonra sıra kime gelecek? İran'a gelecek. Şimdi bunlar matematiksel bir mantık ortaya koyun, görün. İsrail'in güvenliğini sağlama siyasetidir bu bölgede yürütülen. Ve bu siyaset bizim elimizle yapılıyor. Nasıl ki Kürecik'te, Malatya'da kurulan İsrail'i koruyan kalkan Türkiye'nin eliyle yapıldıysa, Suriye'de rejim değiştirilerek İsrail'in güvenliğini sağlama işi de bize havale edilmiş durumdadır.
Evet.
Basit bir örnek vereyim Erkan Bey. Suriye ile şu an ticaretimiz düşmüş değil mi? Ciddi bir şekilde düşmüş.
Ya adam ticaret yapacak hali mi var tabii yani.
Ha.
Kıyamet kopuyor efendim.
Niye? Çünkü ilişkilerimiz kötü. Başka kiminle ilişkimiz kötü bizim bölgede? Kime one minute dedik?
İsrail'e.
Kim bizim 9 gariban, masum vatandaşımızı öldürdü? İsrail'le. Peki İsrail'le ilişkimiz madem kötü, ticaretimizin düşmesi gerekmiyor mu? Son 10 ayda ihracat ve ithalatımız %35-40 oranında artmış.
İsrail'le.
İsrail'le. Rakamlar ortada. Ben söylemiyorum. Rakamlar söylüyor. Peki bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir mantık? Bir AKP'li vatandaşımız bana bunu izah etsin.
Evet.
Efendim ticaretin dini iman olmaz falan. Yok öyle değil. Olmasaydı
Yani madem ki ilişkiler çok kötüdür, niye ticaret hacmimiz %35-40 oranında arttı?
evet. Ticaretimiz niye artıyor?
Soru bu mu?
Evet. Evet.
Ne yapalım canım? Sırf siz <laughs> memnun olasınız diye İsrail'e mal da mı satmayalım, mal da mı almayalım yani?
Bizim düşmanımız değil mi?
Ekonomimiz de mi kötü olsun?
Düşmanımız değil mi bu memleket? Eğer değilse bize yanlış mı söyledi? One minute'u kime dedi? Bizim 9 Mavi Marmara'da 9 vatandaşımızı uzaylılar mı öldürdü? Özür mü dilediler bu arada? Bizim haberimiz mi yok Erkan Bey? İsrail bizden bu aralar bir özür falan diledi mi? Tazminat ödedi mi? Gerçi bakan açıklama yaptı. Dedi bugün özür dilesin, yarın güllük gülistanlık olacak. Onu da anlamış değilim. Ya bu nasıl olur? Bu nasıl bir iştir? Yani bir özürle her şey unutulacak mı?
9 vatandaşımızın kanı yerde mi kalacak?
Hocam öyle bir beklenti oluştu şimdi yani hani sorun öyle çözülecekmiş gibi algı oluşturuldu.
Ben en
Yani profesyonel bir siyasal iletişim yapıldı. Özür dilenip, tazminat ödenip.
başından beri hep şunu diyordum. Olan o Mavi Marmara'da gönderilen, orada öldürülen gariban vatandaşımıza, onların ailelerine oldu. Kimseye bir şey olduğu yok.
Ya bıraksınlar Suriye'yi, işsizliğe baksınlar. Taşeronluk almış başını gidiyor. Ne olacak böyle? Millet kendini atmış kredi kartlarına. Kartlar olmasa ne olacak bilmiyorum. İstanbul'dan Mehmet <laughs> demiş bu mesajı. Efendim demiş ki ya bırakın bu işleri kardeşim. Bu MHP sittin sene iktidara gelemez. Boş boş konuşuyor işte. Kayseri'den Dilek Hanım mesaj atmış. Çok teşekkür ediyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Sittin sene iktidara gelemez diyorum.
<clears throat> MHP inşallah bu seçimlerde iktidara gelecek. Bu sevgili kardeşimiz çok üzülmesin biz iktidara gelemiyoruz diye.
Evet. Bu kadar uyanıksınız. Ağzında eveledin geveledin ama sormadın Sinan Bey'e. Diyarbakır'a en son ne zaman gelmiş? Diyarbakır için öyle konuşup durmasın demiş.
Şimdi ben bu vatandaşımız Bilal Bey bilmiyor herhalde.
Bilal.
Ben Doğu Bölgesi milletvekiliyim. Ben Edirne'den seçilmedim. Türkiye'de güneşin ilk doğduğu yerden milletvekili seçildim. <laughs> Iğdır'dan milletvekili seçildim. Ve ben bütün bölgeyi dolaşıyorum. Benim hayatım, doğduğum yer orası, çocukluğum, gençliğim orada geçti.
Evet.
2 gün önce ben bölgedeydim. Dolayısıyla yani ezbere konuşuyor bu arkadaşımız ama
Peki. Siz ama dün Milli Savunma Bakanı dinlemediniz herhalde. Milli Savunma Bakanı kardeşim bu füze kalkanı değil ya. Bilerek isteyerek mahsus milleti yanıltmak için konuşup duruyorlar. Bu radar dedi.
Milli Savunma Bakanımızın herhalde savunmadan haberi yok.
<laughs> Niye?
Kusura bakmasın.
Niye?
Bakınız, füze savunma sistemi radarlarla entegre çalışan bir sistem.
Evet.
Radar da olsa füze savunma sistemi, radar sistemi aynı zamanda bir saldırı silahıdır.
Tamam.
Bakınız, iddia ediyorum saldırı silahıdır. Nasıl? İzin verirseniz izah edeyim. Kurdunuz küreciye.
Ya radar saldırı olur mu Sinan Bey Allah aşkına?
İzah edeyim efendim.
Radar işte öyle bir tane alıcılar var, ekrana geliyor, görüyorsun orada uçak mı var, gemi mi var, o mu var, bu mu var.
Evet. Hemen izah edeyim, müsaade edin, izah edeyim.
Tamam. Nasıl saldırı oluyor?
Radar dediğiniz şey neyi tespit eder? Bir yerden eğer bir füze atılmışsa onu tespit eder. Onu 3 yerde vurabilirsiniz. Bir, ilk kalkış anındaki en optimali odur, en elverişlisi odur.
Evet.
İlk kalktığı anda çünkü yeterince hız kazanmamıştır. Çünkü ondan sonra atmosfere girer, ondan sonra ilgili ülkeye dalar tabiri caizse.
Tamam.
Onu kaynağına vurmanız lazım.
MHP milletvekili Sinan Bey, Sinan Oğan söylüyor, Iğdır milletvekili diyor ki radar aslında saldırı içinde kullanılır.
Evet.
Nedenini, gerekçesini anlatıyor.
Şimdi sizin tespit ettiği, neyle tespit edeceksiniz? Malatya Kürecik'teki füze Radar sistemiyle.
Tamam.
Bu radar sistemi Doğu Akdeniz'deki Amerikan uçak gemileriyle, yani oradan atılacak olan füzelerle entegre çalışır. Siz oradan tespit ettiğiniz anda oradan Amerikan gemilerinden füzeler kalkar, nereye gider?
An.
İran'a. İran topraklarında o füze daha ateşleme anındayken, yani yavaş noktadayken onu orada vurur.
Dur.
Oldu mu size radar saldırı silahı? Yani oradan daha füze kalkmadan, İsrail'e giden füze daha kalkmadan sizin onu yerinde vurmanız lazım.
Ve radar bu işe yarar.
Ve radar bu işe yarar.
Oldu mu sana saldırı işte.
Buyurun size saldırı silahı.
Peki efendim.
Vurdunuz İran'ı.
Peki çok teşekkür.
İran o yüzden diyor zaten ilk saldıracağımız nokta Malatya'dır. Neden?
Mecburen diyor ya.
Çünkü adamın füzesini anında tespit edip yerinde imha ediyorsun.
Peki efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar ve başarılar dileriz.
Sağ olun.
Reklamlar var yayın akışımızda. Reklamlardan hemen sonra. Ha evet, çok özür dilerim. Madalya az daha bende kalacaktı <laughs> efendim. Kazakistan size böyle bir madalya takdim etti. Tebrik ediyoruz. Bu.
Türkiye-Kazakistan ilişkilerine katkılarımızdan dolayı Kazakistan Büyükelçiliğinde Kazakistan Cumhuriyeti'nin kararıyla bir madalya takdim ettiler. Huzurunuzda ben hem Kazakistan Büyükelçisi'ne hem Kazakistan'a çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu Türk dünyasından aldığımız ikinci madalya Erkan Bey. Daha önce de Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine katkılarımızdan dolayı Azerbaycan Devlet Başkanı'nın bir devlet nişanı vardı. Gördüğünüz gibi biz ilişkilerimizi Türk dünyasıyla geliştirmeye çalışıyoruz. İsrail'i koruyanlardan değiliz. Türkiye'yi her noktada sıkıştıran Legion d'Honneur <laughs> Fransız madalyası alanlardan değiliz. Biz Türk dünyasıyla Türkiye'nin ilişkilerini geliştirmeye çalışanlardanız. Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum. Tebrik ediyorum.